Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bir köşesi dönmüş e, zeka küpü çözeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi küp tam. Hemen bir köşesini döndürelim. Gördüğünüz bir köşesi dönmüş. Diğer köşelerinde hiçbir sıkıntı yok. Bunu bozuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bozmaya devam ediyoruz. Evet, bozuldu. Şimdi çözmeye başlıyorum. Başladım. Birazcık yavaş çözeceğim. Hiçbir parçayı döndürmediğimi görün diye. Acaba çözebilecek miyim? Oo, acaba çözebilecek miyim? Arkadaşlar şu an çok heyecanlı. Çözebilir miyim? Tabii ki çözebilirim. Benden bir şey kaçar mı arkadaşlar? Ben çözerim. Ve çözdüm. Gördüğünüz gibi bir köşesi dönmüş küpü çözdüm. Tamam oldu küpümüz. Bu video bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.